Efendim bu videoyu açmak istemezdim. Az önce Şengül yayını bana atıyor ve bana beddualar ediyor. Üç kağıtçı, dolandırıcı diyor bana. Oradan Berin Oya'yı karıştırıyor, Yelda'yı karıştırıyor, ee, Sevengül'ü karıştırıyor, Roy'u kar- karıştırıyor. Ee, sonra bana tehditler ediyor. Beni ondan sonra e, şeyden e, atıyor, beni çıkartıyor. E tamam da bak sen ne cezalar alacaksın? Bunun bilincinde misin Şengül? Ha? Sana soruyorum. Bak ben sana gene isminle söylüyorum. Hatta sana Ayşe Altuntaş da diyebilirim. Çünkü ben devletten başka bir Allah bir de devlet. Adaletten başka hiç kimseden korkmuyorum ben. Şeriatın kestiği parmak nereden biliyorsun ee, gelmişsin buraya peki olaraktan inanma? Ha? Ben kulağımla duydum işte. Bak bu telefonumdan bak gene engellememiş. Beni yayından çıkartmış. Bana söyledikleri bunlar. Kaç kişiye böyle yapıyor. Sen en büyük cezayı sen alacaksın. Tamam mı? Ben değil. Ben alsam ne olacak, almasam ne olacak ulan? Senin gibi e, kanı beş kuruş etmeyen, Bulgar parasıyla beş leva etmeyen e, kişi, kişiler tarafından. Hayırdır? He? Sana ne oluyor? Seni de engelleyeceğim. Hayat mısın nesin? Bir git. Aa, hala onu müdafaa ediyorlar efendim. Bu e, hayatla şey, ötekinin adı ne? Bugün görmedim gerçi Seda'yı da. Ama Seda da her zaman onun yanında oluyor. Bugün Seda yok diye kudurdu. Eurolar da yok. E ne olacak? Gelmiş bana buradan ahkam kesiyor. Hayatım zaten e, konuştu şu an kayıtta. Götümden mi uydurdum? Hayır. Aa!
Haddini bil. Haddini bil. Şengül müsün, Ayşe Altuntaş mısın? Tamam mı? Ha. Ona göre. Seni tehdit etmiyorum. Sen insanları tehdit ediyorsun. Terbiyesiz kadın. Yaşından başından utanmıyor ya. Vallahi billahi. Sana yazıklar olsun lan. Ettiğin beddualar sana fazlasıyla zaten döndü. Vallahi e, canım benim, bana gelen parayı çekemiyor. Ve sabah özellikle bugün gene gittim. Uyumadım. O yüzden geç kalktım. Gene gittim ilgili yerlere. Ha bu Ayşe Altuntaş hakkında. Tamam mı? Bana gelen belgeler var arkadaşlar. Tamam mı? Bu benim davalık olduğum kişi var ya. Ha, onun hakkında. Hem de böyle. Bunun içinde Zümrüt de var. Zümrüt'ün önceki gelen evrakları ayrı. Ha bu Ayşe Altuntaş'ın gelen evrağı ayrı. Benim davalık olduğum insan, ben ne barışırım ne uzlaşırım. Ama araya sen giriyorsun. Sen onun kız kardeşine laf söylüyorsun. Bunun hesabını da sen ödeyeceksin. Utanmadan bir de beni şahit yazdırıyorsun. Ayşe Altuntaş. Görüşeceğiz.